Merhaba arkadaşlar. Bugün kuruyan hamuru e, tıraş köpüğüyle sallama yumuşak şey yapacağım. Yani,
Aa, tıraş köpüğüyle kuruyan hamuru
evet, burada e,
Yumuşatma tekniği.
yumuşatma tekniği.
babamın tıraş köpüğüsü var oradan zaten.
Evet.
Şöyle. Bunu azıcık sıkacağız, bir yere dağılacak ama şöyle kapattık. Şimdi bir tane hamuru bunun içine serpeceğiz. Şöyle birazcık şöylecikten yapacağız.
Krem sürer gibi.
Evet yani. Birazcık elimize dağılacak ama yine de yıkayacağız. Ya da sileceğiz. İşte bakın böyle. İstiyorsanız siz de babanızın tıraş köpüğüsü varsa kullanabilirsiniz azıcık. Sonra şurada da bir sürü var. Orada iki tane mavi yaptım. Bir de yeşil. Koyu yeşil yaptım.
Sonra ne olacak bu?
Sonra karıştıracağız.
Hadi bakalım.
Şöyle. Şimdi bunu kapatacağız. Ben hemen ellerimi silip geleceğim. Evet, burada bitti. Geliyorum hemen.
Bekliyoruz. Hadi.
Tamam. Hemen geleceğim.
Kuru hamur tıraş köpüğüyle karıştı.
Aha. Aha.
Kutunun içine girdi.
Tamam. Şimdi sağlayacağım.
Şimdi <laughs> hamuru yumuşatırken hem de oynuyoruz. Enerjimizi döküyoruz. Lingo lingo şişeler,
İşte oldu. Şöyle göstereyim.
Bakalım yumuşadı mı?
O kadar yumuşadı ki.
Bir dokunabilir miyim? Aa evet, yumuşacık olmuş.
Gelin size e, şunları da göstereyim. İşte bakın. Bu daha yumuşak.
Bu da yumuşamış.
Bu daha yumuşak ama.
Güzel bir fikir.
Gerçekten bu on puan.
Hamurlarımız çünkü erken kuruyor. Onu tıraş köpüğüyle çalkalaya çalkalaya yumuşatabiliyoruz.
Yani bence tıraş köpüğü bizi her yerden koruyor. Çünkü tıraş köpüğü her yerde oluyor. Slime'da oluyor, hamurda oluyor.
Bebek.
Sonra bir tane beyaz hamurda oluyor.
Bebek.
İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz bence.
Hoşça kal.
Şimdi başka bir puanla geleceğiz arkadaşlar.
Hadi hoşça kal.
Başka bir şeylerle.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Bay bay.